Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doktor Osman. Hatırlarsanız daha öncesinde doğum sonrasında annelerde saç dökülmesiyle ilgili bir video hazırlamıştım ve bu videonun alt tarafına bıraktığınız yorumlarda şunu gördük. Aslında bu sadece doğum sonrasındaki kadınların değil, her yaş grubunda hem kadınların hem erkeklerin sorunuydu ve aslında ikinci parça olarak her yaş grubunda saç dökülmesiyle ilgili neler yapabilirsiniz ve bununla ilgili sizin kullanacağınız üründe hangi özellikler olması gerekiyor ve önerdiğim ürün nedir, bununla ilgili kısa bir açıklama yapayım istedim. Hızlı bir şekilde konumuza geçelim, anlatalım. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi asıl mekanizma sizin stresli olmanızdan geçiyor ve stresle beraber aslında vücudunuzdaki hormonal denge bozuluyor. Böyle olunca da saçlarınızın anajen ve telojen evreleri arasında bir düzensizlik oluşuyor ve saç dökülmeleriniz hızlanıyor. Bunu engellemek için de stresten uzak durmanız gerekiyor. Fakat bu her yaş grubunda ya da her cinsiyette farklı oluyor. Kimi zaman bir doğum sonrası ya da emzirme sürecindeki zorlukların varlığı, bazen iş yerinizde yaşadığınız haksızlıklar ya da çocuğunuzla ilgili gelecek kaygıları bu stresin kaynağı olabiliyor. Öncelikle bu stres kaynağınızla başa çıkmaya çalışın ve etrafınızdan stresle başa çıkmak için yardım alın. Eğer ihtiyaç varsa bir psikologla ya da psikiyatristle de bu konuyla ilgili ayrıntılı görüşme yapabilirsiniz. Diğer aşamada yeterli bir uyuma, beslenme ya da buna benzer kendi ihtiyaçlarınızı giderme konusunda sorun yaşıyorsanız bunlar da sizin saç dökülmenize neden olacaktır. Çünkü vücudumuzdaki birçok besin maddesi saçın yapısına da katılıyor veya dolaylı olarak saçın beslenmesinde rol oynuyor. Mesela eğer düzenli olarak mevsim meyvesi tüketmiyorsanız ya da omega üç yağ asitlerinden zengin besinler almıyorsanız, kuru yemiş tüketmiyorsanız, bir kansızlığınız var ve aslında bu kansızlığınız olmasına rağmen demirden zengin bir besin almıyorsanız ya da demir takviyesi almıyorsanız, yani bir hastalığınız varsa siz aslında besin konusunda ya da besleme konusunda saçlarınıza birazcık haksız davranıyor olabilirsiniz. Diğer taraftan saçlarımızı yıkıyoruz. Bu evet onlar için iyi bir şeydir. Fakat saçlarımızı nasıl yıkamamız ve nasıl kurutmamız gerektiğini bazen gözümüzden kaçırıyoruz. Eğer bir düzleştirici ya da fön makinesi kullanıyorsanız ve yüksek sıcaklık kullanıyorsanız, hızlı bir şekilde saçlarınızı kurutmaya çalışıyorsanız burada da yanlış yapıyorsunuz ve hızlı bir şekilde saçlarınızın dökülmesine ya da cansızlaşmasına neden olabilirsiniz. Diğer taraftan kadınların sıklıkla başvurduğu boyatma işlemi de sizin saçlarınızın cansızlaşmasına ve özellikle eğer saç diplerine değerse ciddi kimyasal maruziyetinize neden olacaktır. Burada bir tip not bırakayım arkadaşlar. Eğer bir çocuğunuz varsa, bir yeğeniniz varsa, erkek ya da kadın olabilirsiniz, fark etmez. Etrafınızda bir çocuk varsa ve o çocukları kimyasal maruziyetinden uzak tutmak istiyorsanız kullandığınız şampuanların, kullandığınız saç kremlerinin ya da buna benzer malzemelerin olabildiğince doğal, olabildiğince organik ya da vegan diyebileceğimiz bitkisel içerikli olması gerektiğini unutmayın. İşte bu noktada videoyu biraz daha derinleştireceğim. Bir şampuan ya da saç kremi alırken ya da kullanmanız gereken bir şampuanı nasıl seçmelisiniz? Hangi özelliklerine göre seçmeniz gerekiyor? Bunu anlatalım. Eğer saçınız dökülüyor ve saçınızın gürleşmesini sağlamak istiyorsanız, daha fazla dökülmesini engellemek istiyorsanız trikojen etki dediğimiz bazı özelliklere sahip olması gerekiyor. Bu nedir? Birincisi dökülmeye karşı etkili olması lazım, dökülmeyi azaltması lazım. İkincisi İnce saç tellerinizin biraz daha hacimli, biraz daha dolgun, biraz daha sağlıklı olmasını sağlaması lazım. Üçüncü olarak da küçük saç tellerinin hızlı bir şekilde erişkin boyutuna gelmesi, yani uzamayı hızlaştırıcı bir etkisinin olması lazım. Eğer bunların üçünü birden sağlıyorsa kullandığınız saç şampuanı ya da saç kremi sizin aslında saçınızın dökülmesinin önüne geçecektir ve saçınızın gürleşmesine neden olacaktır. Burada bir dipnot bırakayım arkadaşlar. Eğer vücudunuzda, saçlı derinizde bir enfeksiyon varsa ya da bir hormon bozukluğunuz varsa ya da altta yatan başka bir rahatsızlığınız varsa, diyelim ki tiroid rahatsızlığınız var. Bunların tedavisini almadan hiçbir şampuanla ya da hiçbir etkiyle, stresle mücadeleyle sonuç alamazsınız. Öncelikle doktorunuza gidip tedavinizi almanız lazım. Ondan sonrasında bu anlattıklarımı uygulamaya devam etmeniz lazım. Peki bu etkilere sahip şampuana sahip olmak yeterli mi? Tabii ki değil. Tavsiyem arkadaşlar, daha önceki videoda da bahsettiğim gibi cruelty free, yani bu saç şampuanı ya da kremi üretilirken herhangi bir canlıya zarar vermemiş olması sizin ana önceliklerinizden bir tanesi olmalı. İkinci aşamada organik ya da organik olmuyorsa da doğal içeriklerde, yani vegan içeriklerden olması gene aranan bir özellik olmalı. Çünkü etrafınızdaki çocuklara zarar vermemek açısından da sizin kullandığınız şampuanın ya da saç kreminin minimal kimyasal içeriği olması lazım. Ya da hiç içermiyor olması lazım. Diğer aşamada zarar vermiyoruz evet, ama dermatolojik olarak test edilmesi ve hem kuru ciltlerde hem yağlı ciltlerde iş görebiliyor olması lazım. İhtiyaç varsa farklı ciltler için farklı ürün seçebilecek olmanız lazım. Diğer aşamada paraben, sülfat, tuz ya da fenoksietanol dediğimiz kimyasal içeren bir ürün olmaması lazım. Çünkü bunları biliyorsunuz arkadaşlar, kimyasal maddelerde, şampuanlarda oldukça sık bir şekilde kullanıyorlar. Çünkü bunların bazı hileli özellikleri var. Mesela sülfat ve tuz saçlarınızın keçe gibi olmasını engelliyor ve bir miktar yumuşaklık haline getiriyor. Bu tabi işin ucuz yolu. Sülfat ve tuz içermeyen bir şampuan kullandığınızda şampuanın içerisindeki maddelerin kimyasalı az olursa, düşük olursa gene bunlara ihtiyaç olmadan da aslında saçınız keçe gibi olmuyor. Gene bunların olmaması size ekstra bir avantaj sağlar. Mesela saçınız dökülüyor, saç ektirdiniz. Saç ektirme sonrasında da oradaki saç foliküllerinin beslenmesi için kimyasalı minimum düzeye düşürmeniz lazım. Bu şampuanda özellikle saç ekimi sonrasında annelerimizin ya da babalarımızın özellikle işine yarayacak ürünlerden bir tanesi. Diğer aşamada saçın canlanmasını sağlayacak bazı aktif özütler vardır. Bunları daha öncesinde videomuzda bahsetmiştik. Bir tanesi biyotin. Bunun dışında sarımsak, çay ağacı yağı, nane yağı, niasinamid, biberiye, okaliptüs, kayısı çekirdeği yağı ve Hindistan cevizi yağı. Bunların olmasının yanında daha burada saymadığım otuz farklı maddenin de içinde bulunduğu bir ürün var arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir buçuk senedir bunu kullanıyorum ve farklı bir ürün şu ana kadar kullanmadım. Oldukça memnun olduğumu söyleyebilirim ve size de eğer saç dökülmeniz varsa kullanmanız konusunda tavsiye ederim. Bununla ilgili önerdiğim ürünleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Peki bunlar yeterli mi? Tabii ki değil arkadaşlar. Şu ana kadar saydığım her şey kağıt üzerinde olan şeylerdi belki de. Siz bunu eğer insanların denediğini ve başka insanların da olumlu yorum yaptığını görürseniz o durumda sizin için değerli bir üründür. Bir kafeye ya da bir restorana giderken ne yapıyorsunuz? En iyi restoran, En iyi cağ kebabı, en iyi köfte aratıyorsunuz ve Google'da yorumlara göre siz gidiyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar sizin kullanmaya başlayacağınız ürünü daha öncesinde, evet kağıt üzerinde birçok bilgi olabilir. Birçok markanın kağıt üzerinde bilgisi vardır. Fakat insanlara gerçek anlamda olumlu şekilde dönüş yapılmışsa, insanlar da bu durumda mutluysa çok fazla soru işareti yok demektir. Benim hem kadınlarda hem erkeklerde saç dökülmesiyle ilgili önerilerim burada bitiyor arkadaşlar. Yeni bir konu öneriniz ya da bu video ile ilgili açıklama getirmediğim bir kısım varsa alt kısımda yorumlarda benimle paylaşın. En kısa zamanda size dönüş yapmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet.